Herkese merhaba arkadaşlar. Skor Analizi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Günün maçlarını vereceğim arkadaşlar. İki tane tek maç var. İkisinde de arkadaşlar İngiltere Premier Lig'den seçtik. Chelsea maçı ve arkadaşlar Liverpool karşılaşmalarını vereceğim. Tottenham maçı da var geç saatte 10.30'da. Onu da yorumlayabiliriz değerli dostlar. Yarın şimdi güzel karşılaşmalar var. Cuma itibariyle lig zaten başlıyor. Bu hafta da derbi var. Derbi de yorumlayacağız aynı şekilde. Güzel karşılaşmalar var. Bizim açımızdan güzel geçmesi dileğiyle bugün de inşallah güzel geçer. Dün itibariyle güzel geçti arkadaşlar. Bugün de maçları çok güzel. Harika maçlar var. Değerlendireceğiz değerli dostlar. Bakalım. Bugünün arkadaşlar maçını yorumlayacağım. Vereceğim arkadaşlar bugünün karşılaşmasını. Değerli dostlar bakalım. Bugünün karşılaşmalı iki karşılaşma var. Arkadaşlar Leicester Tottenham maçını ilk başta yorumlayayım. İki takım da karşı karşıya geliyor. Leicester 2.44, Man City 2.16, 2.5 gol üstüne 1.59 oran açılmış. Varına 1.49, yokuna 1.99 oran açılmış. Son maçlar 4-2 bitmiş. İki takım da atan yiyen ekip Leicester'da içeride dışarıda atıyor. Kendi evinde kötü bir performans son maçına kadar kazanmış. İki maçını kazanmamış. Ondan önce berabere kalmış. Tottenham iyi son iki maçını kazanmış. Yüksekten Tottenham galibiyet alabilirsiniz tabii ki ama burada ben iki takım da birbirine gol bulacağını düşünüyorum. 1.49 oran çok değerli, çok da güzel. Değerlendirebilirsiniz. Yüksekten de almak isteyenler alternatif tercih olarak 2.5 gol üstü bu maçı alabilir. 1.48 orandan riski girip 9.5 üst korner barajını alabilirsiniz arkadaşlar. Olacağını düşünüyorum. İlk yerden de arkadaşlar 4.5 üst korner bence buradan alın. Hızlı başlayıp güzel 5 tane korner çıkacağını düşünüyorum ilk yerden de bu maçta. Chelsea Everton arkadaşlar. Chelsea 1.12 oran açılmış. Man City 10 oran. Everton'u çöp etmişler. 2.5 gol üstüne 1.51. Varına 2.14, yokuna da 1.41 oran açılmış. 9.5 üst kornerde bir kurukçu var arkadaşlar. 9.5 üst korner barajını alın. İlk yarıdan da arkadaşlar 5 korner bence ilk yarıdan alın. 4.5 korner 5 korner alacağını düşünüyorum. 1.57 oran. Çok güzel. Chelsea 3. sırada yen takdirde 39 puanla arkadaşlar ikinci sıra çıkacak. Liverpool'un maçı var. Liverpool'da yen takdirde 40 puan yapacak. Öyle bir seyir yani üst sıralar öyle bir karışıyor ki 8 maçta 5 galibiyet almış Chelsea 21 atıp 6 gol yemiş. Everton 1 galibiyeti var. 5 mağlubiyeti 7 atıp 15 yemiş arkadaşlar. İçeride dışarıda atıyor. Chelsea kendi evinde kazanmış. En son maçını Mart ayında 2-0 kazanmış. Kendi evinde 4-0. Chelsea kendi evinde galip geliyor. Şu anda da çok iyi performans geliyor. Çok iyi oynuyor arkadaşlar. Bu maçta almak isteyenler 2.5 gol üstü alabilir arkadaşlar. Riske girip ev sahibinin 3 gol atarına girebilir. Alternatif tercih ev sahibinin 3 gol atarıdır. Chelsea çok iyi formda. Kendi evinde de çok iyi oynuyor. 3 gol bence kendi bulur arkadaşlar.
Bu şekilde de oynayabilirsiniz. 2.5 gol üstü düşünüyorum maça. Bu şekilde de alabilirsiniz. 1 ve 3 maç bu çöptür arkadaşlar. Bu oran alınmaz değerli dostlar. Yani bunu alan hiç fark etmiyor. Yani maç sonuçta oynamanıza hiç gerek yok. Direkt 2.5 gol üstü bu maç alınabilecek en mantıklı 9.5 üst korner ve 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. Liverpool Newcastle saat 11'de arkadaşlar. 2.5 gol üstüne 1.21 açılmış. Varına 1.91, yokuna da 1.51. Bu maça en son maçları Liverpool evinde beraber bitmiş. Liverpool evinde 2019'da 3-1. Yani son maçlarında Liverpool kendi evinde son tanıtımı 4 tane atmış. Diğer maçları 1-0, 2-1, Aston Villa'yı da 1-0 yendi. Liverpool çok formda arkadaşlar. Bu maçta da gollü geçeceğine inandım karşılaşma. Bence gollü geçer. Bu maçı bu şekilde alın. Ben 2.5 gol üstü düşünüyorum. 2.5 gol üstü sizlere söylemek istiyorum. Alternatif tercih 3.5 gol üstü. Ev sahibi yani bu maçta 4 gol çıkacağını düşünüyorum. Açıkçası ama zor bir gösterge arkadaşlar. Oranlar üzerinden 9.5 üst korner değerlendirilebilir. 11.5 alt alın arkadaşlar. 12 korner olmaz zannetmiyorum. İlk yarıdan da bu gelir arkadaşlar. İlk yarıdan 5 korner ben diyorum. Maç boyunca da bu olur. İlk yarıdan 4.5 altı korner 4.5 üst korner değerlendirebilirsiniz bu maça. Ama Liverpool'un kazanacağını düşünüyorum ama yani 2-0 da bitebilir. Yani 2-0 ayrında da bitirebilir. 1.43 oranında 1 ve 4.5 alt alın arkadaşlar. Fazla gol olacağını sanki zannetmiyorum ama yani oranlar cazip ediyor beni. 1.60 oran düşüyor bu. Değerlendirebilirsiniz. Yani bu 1.80 normalde yani bu şekilde de alınabilir değerli dostlar. Yaptığım kombinler şu şekilde değerli dostlar. Yani Chelsea Everton'da ilk yarı bir gol. Liverpool Newcastle'da ilk yarı bir gol arkadaşlar. 1.40 bu ilk yarı gol bahisi. Değerlendirebilirsiniz 1.40. Bazılarında daha fazladır. Liverpool 3.5 gol üstü düşünüyorum. 1.60 arkadaşlar tekten alabilirsiniz bunu. 1.60 çok değerli, çok da güzel. İlk yarı bir gol. Liverpool Newcastle'da 2.5 gol üstü 1.50 çok güzel bir kombin. Sizlerin de kafanızda yatıyorsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Çok da güzel. Bu da yüksekten 2.5 gol üstü tercihimiz arkadaşlar. Ya önemli olan burada Chelsea'nin gelmesi. 1.51 geleceğini düşünüyorum açıkçası ama 2.5 gol üstü de Liverpool'un 1.21 1.83'lük güzel bir kombin. Burada arkadaşlar şu oran beni yani bu oran 2 2'ye dayanırsa çıkarsa burası 1.40'lara düşer tabii ki. Akşam saatine kadar bu değişir. Bu değişirse çok rahat bir şekilde 2.5 gol üstü gelir. Ben açıkçası onu düşünüyorum. Değişecektir arkadaşlar akşam saatine kadar. Saat 10.45'te MBS'de çok güzel. Yani her şey uyuyor arkadaşlar bu maçta. Gollü geçeceğinden karşılaşma. İki karşılaşmalarda gollü aldık arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. İlk yarı gol bahisi ve 2.5 gol üstü ve korner bahislerini de değerlendirebilirsiniz açıkçası. Güzel karşılaşmalar. Yarın içinde güzel karşılaşmalar. Cuma itibariyle çok güzel karşılaşmalar var açıkçası.
Altay maçı var. Lazio maçı var. Genelde çok güzel maçlar var. Açıkçası yarın için bülten güzel. Dün itibariyle şu maçı vermediğimi arkadaşlar, maç boyunca vermediğime pişmanım. Yani ben verdim sanıyorum. AZ Alkmaar 1, Vitesse 1 arkadaşlar. İki takım da yendi dün. 1.98 çok da güzel. Bu yurt dışında yani arkadaşlar 2.10'lardadır. Yazık oldu. Şans. Sağlık olsun. Bunu ben değerlendiririm açıkçası açıkça. Sizlere verdim sanıyorum ama diğer maçları vermişim. Hiç sıkıntı yok. Bugünün karşılaşmalarını değerlendirebilirsiniz. Günün karşılaşmaları bu şekilde arkadaşlar. Perşembe karşılaşmaları. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Lütfen videonun altına bir like bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.